Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Zange var. Zange ile beraber en uzağa atan kazanır oynuyoruz. İki yapan kazansın bence. Ne diyorsun Zange Bey?
Tamam abi.
Tamam, ben şöyle bir çakmağımı çekelim.
Abi.
Biraz taktiksel düşünerek atmam lazım. Şöyle bir atalım ananı.
Oba, bir dakika.
Evet.
Rahatlıkla geçerim zaten. Oradan alırsan da bir şey olmaz. Şöyle atacaksın abi.
Evet.
Easy kazandım. Tamam.
Tamam, bir. Şimdi güzel bir şey seçmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi bak, büyülü altın elma bize skoru getirir gibi geldi bana.
Ya yok abi, rahat ol. Atamayacaksın. Çok kasma yani kendini. Demiştim.
Nice.
Oha!
Çok güzel durdurdun.
Nasıl abi? Dur bir dakika, alma sakın, bekle.
Hadi lan. Almıyorum almıyorum.
Geçeceğim onu. Al, attım abi.
Düştü bu. Aa, çok iyi, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam.
Nice, very nice.
Oğlum çok iyi baltayı kullanmasaydık daha iyiydi ya. O zaman son kozumu oynuyorum.
Şimdi dur. Ben son kozmu, tamam.
Ben de tamam abi.
Şöyle bassak iyi midir? Attım gitti lan.
Yapıştır.
Durdu mu?
What? Abi nasıl ayarladın onu?
Çok iyi lan, çok iyi. Bismillah dedik de attık oğlum.
Bir dakika arkadaş. Ya Allah.
Düşer o. Very nice arkadaşlar.
Ya abi. Ama senin silahın büyük. Bu büyük bir avantaj.
Kazan.
Neyse, her türlü kazandım.
Hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar biz yendik geçtik. Gramla zorlanmadık. Açık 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 konuşmak gerekirse.
Eller havaya. Eller havaya. Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar. İşte <laughs> arkadaşlar abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Hayır.
Görüşürüz.